Burası Phaselis. Fasilis'te denize giriyoruz. Beril, nasılsın aşkım? Beril denizde arıyor. Beril. Gördüğünüz gibi herkes denizde de. İnsanlar denizde. Yüzüyorlar. Hava sıcaklığı otuz, otuz derece civarında. Su sıcaklığı yirmi yedi derece civarında. Beril seviyor burayı. Sürekli her hafta denize geliyoruz. Kızım yüzüyor. El salla. El salla. Ve aslanım da kahvesini içiyor.